Merhaba arkadaşlar. Bugün sukulentlerimi size bir göstereyim dedim. Şu sukulentimi bir buçuk ay önce ekmiştim arkadaşlar. Çok da güzel gelişmiş gördüğünüz gibi. Bu da aynı bir buçuk ay önce ekmiştim arkadaşlar. Havalar çok sıcaktı maalesef, gelişemediler fazla. Biraz biraz sıcaklıklar düşmeye başladı. Biraz biraz kendine gelmeye başladı sukulentler. Arkadaşlar bu da benim emayeden bir tencerem vardı. Onun emaye tenceresi de çok hoşuma gitti. Boş durduğu için de içine ektim sukulent arkadaşlar. Çok güzel yakışmış. Bunlar da bir ay önce ektiğim sukulentlerim arkadaşlar. Biraz gelişmişler. Size göstermek istedim. Havalar biraz biraz düşünce sıcaklık biraz daha iyi oldular. Böyle. Bu da bunları bir ay önce ekmiştim arkadaşlar. Sizlere göstermek istedim ne kadar geliştiklerini. Çok çok sıcağı istemiyorlar. Sıcak çok yakıyor onları. Bayağı kırk bir derecelerde Eskişehir. Bu sene çok sıcaktı. Şöyle seviyorum bu sukulentleri, çok seviyorum ya. Bunlar çok güzel oluyor yani. Etli dolgulu yaprakları var. Bunlar benim. Bunlar da benim kocaman kaktüslerim arkadaşlar. Çok açtılar. Bu sene de çok açtılar. Artık onları nereye koyacağımı bilemiyorum arkadaşlar. Çok büyüdüler. Bayağı. Yavruları çok var. O kadar çok yavru veriyor ki şuradaki yavrularını göstereyim size. Şurada. Çok çok yavru veriyor bunlar. Bunları yetiştirmek en kolay kaktüs bunlar arkadaşlar. Bunlar her yerde uyum sağlıyor. Çiçekleri hemen ikinci günü soluyor ama çok güzel açıyorlar. Da ayıracağım buradan fakat nasıl ayıracağım bilmiyorum. Bunlar yaz kış dışarıda duruyor artık. Hiç içeri almıyorum arkadaşlar.
Donmadılar bu sene. Bu kadar soğuğa karşı hiç donmadılar. Hepsi dışarıda durdu. Diğeri de burada arkadaşlar. Böyle. Bütün kış dışarıda kaldılar. Hiçbir şey olmadı. Bu da yeni ektiğim arkadaşlar. Çok güzel yayılıyor bu her tarafa. Bu da çok sıcaktan etkilendi arkadaşlar. Biraz sıcaklıklar düşünce öyle kendine geldi. Şöyle yakından. Bunlar çok güzel oluyor işte. Kak şey, sukulent familyasından. Bunlar çok dağılıyor her tarafa. Çok da güzel tutmuş bakalım. Bunlar da hep yavruları. Bu top kaktüslerimin hep yavruları arkadaşlar. Burada dışarıda yanıyorlar. İçeride hiç yerim yok. Böyle içeride de olanlar var. Öyle. Bunları da çok küçük küçük ektim. Bakalım gelişecekler. Çok sıcaktı havalar. Fazla gelişemediler arkadaşlar. Bu kaktüsüm de <clears throat> kışın dışarıda bırakmıştım arkadaşlar. Yaprakları donmuştu. Donan yaprakları hepsini kopardım, attım. Hepsinin yerine başka çıkarmış. Çok sevindim yani. Tamamen donmamış. Yavru, yavru çıkarmış başka. Çok sevindim. İyi günler arkadaşlar. Bol kaktüslü, sukulentli günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın bana. İzleyin. Beni mutlu edin arkadaşlar. Teşekkür ederim.